Günaydınlar. Şimdi bugün cumartesi, hafta sonu sabah nöbetindeyim. Hastanenin uyanma odasında. Burası tabii kullanmadığımız uyanma odası. Hafta içi burada genelde çocukları bu uyanma odasına getiriyoruz. Yan tarafta büyük uyanma odamız var. Orada geceden kalma bugün bir tane hasta var sadece. Burada işte yedek narkoz anestezi cihazımız var. Burada bize ait sedye var. Boş zamanlarda benim yattığım, kullandığım bir sedye. Elektronik Stryka'dan güzel modern bir sedye. Bugün özellikle Almanya'ya gelmek isteyen sağlık personelleri için burada da durumlar ekonomik olarak Türkiye kadar kötü olmasa da biraz zorlaştı. Elektrik fiyatları, benzin fiyatları, özellikle bu ambargo gelirse Rus gazına daha da bir tepeleyecek. Yani geçinmek zorlaştı. Giderlere verilen para artıyor bir şekilde. Kiralar zaten pahalıydı. Az önce baktım, örneğin 4 oda 90 metrekare, ya 90-100 metrekare güzel bir bölgede 1600 soğuk kira olarak başlıyor. Yani ısınmaya vereceğiniz parayla bu zamanda 2500 olabilir. Yani onun bir garantisi yok. Çünkü gaz tamamen Rusya'dan geliyor. Eğer gaz, kalorifer falan filan ısınma işi gazla ya da duş işi gazla bağlantılıysa çok riskli bir şey. O yüzden ekonomik geçinme burada da pahalılaştı. Parası olanlar tek yine de gelebilir. Onlar için bir sorun yok. Ayda eğer 1500-2000 euro harcayabileceğiniz bir para varsa birikintiniz bir yıllık, bir yıl sonunda B2 seviyesi Almanca'ya gelip alıp rahatlıkla iş bulabilirsiniz. O arada tabii yine 450 euroluk falan filan bir takım işlerde çalışabilirsiniz. Yani 1000 euro ile bile göze alıp gelseniz, 1450, 1500 euro, 500 euro da öyle kazansanız bir şekilde geçinebilirsiniz ama o 12.000 euro yapıyor. Onu Türkiye parasıyla şu an almak zaten imkansız. Ama dediğim gibi eğer varsa bir birikinti yine de gelinebilir. Gelemeyenler için, o riski göze alamayanlar için de önerim bir yıl boyunca en azından ekonomi ya da Ukrayna Savaşı bitip burada Avrupa'daki ekonomi biraz düzelene kadar Almanca'ya yoğunlaşmanız. B2'yi aldıktan sonra oradan zaten her şey çok basit. Burada direkt iş, yani oradan direkt iş başvurusunda bulunup gelebilirsiniz. O yüzden o tür işleri orada halletmeye çalışın. Kurslar pahalıysa bile evde işte internet üzerinden öğrenebildiğiniz kadar öğrenin. A1, A2, B1 ne kadar şey yaparsanız o kadar karlı bir iş. Şimdilik böyle, uzun süre video çekmedim diye bir kendimi göstereyim dedim. Yakında tekrardan bizim fizyoterapist arkadaşla bir video çekeceğiz. O da buraya Türkiye'den tabii bir sürü eleman getirmek istiyor. İkimiz de o yönde biraz çalışıyoruz. Nasıl getirebiliriz diye. Onun tanıdığı birkaç fizyoterapist daha var. İkimizin de gerçi zamanı yok, yani ek olarak yapıyoruz. Arada zaman buldukça. Ama bu konuya kafa yoruyoruz. Maksat ne kadar çok kişiye yardım edebilirsek o kadar iyi. Umarım daha fazla yardımımız olur. Yakında görüşmek üzere.